Ünye Necati Vidinli Endüstri Meslek Lisesi'nde düzenlenen 2. 4006 TÜBİTAK Bilim Fuarı'nın açılışı, Ünye Kaymakamı Mustafa Demir, Ünye Belediye Başkanı Ahmet Çamyar, İlçe Milli Eğitim Müdürü Musa Erdem, okul müdürü, öğretmenler ve öğrencilerin katılımı ile gerçekleşti.
TÜBİTAK'la birlikte bu yıl ikincisini ilçe olarak ve okullarımızla birlikte ikincisini düzenlediğimiz bir sergi açılışındayız. Şimdi burada TÜBİTAK özellikle bilimsel gelişmelere, patentin alınmasında daha fazla müracaat yapılması amacıyla okullarımızda öğrencilerimizin derslerde gördükleri tecrübelerden bilgileri günlük hayata aktarmak maksadıyla böyle bir çalışma içerisine girmiştir. Bizler de bu sene ilçemizde Sayın Kaymakam 6 okulda bu sergiyi açmış olacağız. Endüstri Meslek Lisemiz ikinci olarak biliyorsunuz Fen Lisemizde açmıştık geçen hafta. Bundan sonra diğer okullarımızın da inşallah açılışlarını yapacağız ve bu çalışmaları günlük hayatımızı kolaylaştıracak şekilde günlük hayata yönelik olarak inşallah bu projeler hizmete girer. Emeği geçen öğrencilerimize, öğretmenlerimize ben teşekkür ediyorum.
Fen Lisesi'ndeki asansör kazalarına karşı olan yeni icadı bizzat ben test ettim. Denedim. Hoşumuza da gitti. Milli Eğitim Müdürümüze şahit oldu. Şu ana kadar yapılan bütün etkinliklerde elimizden geldiği kadar, gücümüz yettiği kadar madden destekledik. Fen Lisesi'ndeki arkadaşlarımıza da çanta gibi çoban armağanı bir şeyler takdim ettik, onlara da verdik. Biraz önce belediye başkanımız ifade ettiler. Artık dünya küçük bir köy haline geldi. Bugün sadece Apple'ın bir iPhone'u şu ana kadar yaklaşık 600 milyar dolara yakın bir ciroya sahip oldu. Dünyadaki şu an sayısını bilemiyorum ama bir sürü ülkenin gayri safi milli hasılasından çok çok daha fazla bir değer ediyor bir tane marka. Bu tür şeyleri desteklemek lazım. Gençlerimizin, bilim adamlarımızın önünü açmak lazım, yardımcı olmak lazım. Bu konuda ben Ünye Belediye Başkanımızın da ciddi manada katkı sunduğunu biliyorum. Ben de huzurlarınızda kendisine teşekkür ediyorum. Emeği geçen bütün öğrencilerimize, öğretmenlerimize, okul yönetimine teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olsun.
Fen Lisesi'nde gerçekleştirilen bilim fuarının açılışında bulunamamış idik İstanbul'da olmamız sebebiyle, ancak sonradan ben okul müdürümüzün daveti üzerine alanı gezdim. Gerçekten insan hayatını kolaylaştıracak olan, özellikle benim oradaki İki projeden bir tanesi asansör kazalarını önlemeyle ilgili proje çok ilgimi çekti. Son günlerde Türkiye'nin de gündeminde olan olgulardan bir tanesi. Burada da umarız biraz sonra Sayın Kaymakamımızla beraber gezdiğimizde çok güzel projelerin olduğunu düşünüyorum. Türkiye son yıllarda özellikle Ar-Ge yatırımlarına ciddi destek veren ülkelerden bir tanesi konumuna geldi. Tabii bu dünyada artık teknolojinin ön planda olduğu, insan gücünden öteye teknolojiyle her şeyin çözümlenebildiği bir ortamda baktığımızda bazı ülkelerin bir markası bir başka ülkenin adeta gayri safi milli hasılası kadar rakam üretiyor. Onun için bizim mutlaka markalaşma yönünde ciddi adımlar atmamız gerekiyor. Artık kendi uçağını, kendi helikopterini, kendi silahını, kendi otomobilini, kendi cep telefonunu üreten bir Türkiye'ye doğru gidiyoruz. Genç kuşakların, genç nesillerin de özellikle lise çağlarında bu tip faaliyetleri yapıyor olması geleceğe yönelik bizim umutlarımızı daha da arttırıyor. Ben emeği geçen başta Sayın Kaymakamımıza, okul müdürümüze, Milli Eğitim Müdürümüze, öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum.